Selamlar değerli izleyenler. Bugün, kadim bilgeliğin ışığında, vücudumuzu nasıl arındıracağımızdan, nasıl bir sultan gibi kendimize hükmedeceğimizden bahsedeceğiz. Çünkü bedenimiz, ruhumuzun evidir. Ve tıpkı ihtişamlı bir saray gibi zamanla kirlerden, toksinlerden arındırılması gerekir. Bu videoda, vücudunuzdaki detoks etkisini arttıran beş yöntemi, tıpkı şafağın güneşi kovduğu karanlıklar gibi, teker teker aydınlatacağız. Hazır mısınız? Su, yaşamın kaynağı, arınmanın en saf yolu. Tıpkı bir nehrin kirleri sürüklediği gibi, su da vücudumuzdaki toksinleri alır götürür. Her gün en az sekiz bardak su içmek, bedenimize olan saygımızın bir göstergesidir. Bu kristal berraklığındaki iksiri tükettiğimizde, hücrelerimize canlılık, organlarımıza zindelik veriyoruz. Unutmayın, su sadece susuzluğumuzu gidermez, aynı zamanda içimizdeki dengeyi de sağlar. Tıpkı bir bahçenin suya olan ihtiyacı gibi, vücudumuz da bu arındırıcı kaynağa muhtaçtır. Su içmeyi ihmal etmeyin, zira bu, sağlığınızın mihenk taşlarından biridir. Her yudumda, kendinize olan sevginizi, bedeninize olan saygınızı gösterin. Vücudumuz, hareket etmek için yaratılmış bir mucizedir. Tıpkı rüzgarda salınan ağaçlar, akan nehirler gibi, bizler de hareket ettikçe canlanırız. Düzenli egzersiz, ter yoluyla toksinlerin atılmasını sağlar. Haftada en az üç dört gün bedenimizi hareket ettirmek, ona olan vefa borcumuzdur. Yürüyüşe çıkın, koşun, dans edin. Hangi aktivite size keyif veriyorsa onu yapın. Önemli olan bedenimizi hareket ettirmek, kan dolaşımımızı hızlandırmak ve toksinlerin atılmasını sağlamaktır. Unutmayın, hareket sadece bedeni değil, ruhu da arındırır. Kendinize zaman ayırın, hareket edin ve içsel gücünüzü keşfedin. Chapter üç. Beslenme, tabağınızdaki şifa. Yediğimiz her lokma, bedenimizin yapı taşlarını oluşturur. Beslenme, sadece karın doyurmak değil, aynı zamanda sağlığımızı korumak ve yaşam kalitemizi artırmak için de önemlidir. Her gün tabağımıza koyduğumuz yiyecekler, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminler, mineraller ve diğer besin öğelerini sağlar. Tıpkı bir sultan sofrasının zenginliği gibi, tabağımız da sağlıklı ve besleyici yiyeceklerle dolu olmalıdır. Taze meyve ve sebzeler, tam tahıllar, sağlıklı yağlar. Bu yiyecekler, vücudumuzun enerji seviyesini yüksek tutar, bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve genel sağlığımızı destekler. Doğanın bize sunduğu bu armağanlar, vücudumuzun detoks sürecini destekler. İşlenmiş gıdalardan, şekerden ve sağlıksız yağlardan uzak durmak, bedenimize gösterebileceğimiz en büyük şefkattir.
Bu tür yiyecekler, vücudumuzda toksin birikimine neden olabilir ve uzun vadede sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek, yaşam kalitemizi artırır ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Sağlıksız yiyeceklerden uzak durmak, bedenimize ve zihnimize yapabileceğimiz en büyük iyiliktir. Tıpkı bir bahçıvanın özenle seçtiği tohumlar gibi, bizler de tükettiğimiz yiyecekleri özenle seçmeliyiz. Doğal ve taze yiyecekler, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri en saf haliyle sunar. Sağlıklı beslenme, sadece fiziksel değil, zihinsel ve ruhsal sağlığımız için de olmazsa olmazdır. Dengeli bir diyet, stresle başa çıkmamıza yardımcı olur, zihinsel berraklığı artırır ve genel mutluluğumuzu destekler. Unutmayın, yediğiniz her şey, sizi siz yapan yapı taşlarına dönüşür. Sağlıklı seçimler yapmak, hem bugünkü sağlığımızı korur, hem de gelecekteki yaşam kalitemizi belirler. Tabağınızdaki her lokma, sağlığınıza yapılan bir yatırımdır. Chapter dört. Uyku, yenilenmenin huzurlu kollarında. Uyku, bedenin dinlenme ve yenilenme zamanıdır. Günün yorgunluğunu atmak ve yeni güne enerjik başlamak için uykuya ihtiyacımız var. Uyku sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımız için de kritik öneme sahiptir. Tıpkı gecenin güneşi dinlendirdiği gibi, uyku da bedenimizi dinlendirir, onarır ve arındırır. Gece boyunca vücudumuz, gün içinde maruz kaldığı stres ve yıpranmayı onarır. Bu süreç, sabahları daha taze ve yenilenmiş hissetmemizi sağlar. Günde yedi sekiz saat uyumak, sağlığımız için olmazsa olmazdır. Bu süre, vücudumuzun tam anlamıyla dinlenmesi ve yenilenmesi için gereklidir. Yeterli uyku, bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve hastalıklara karşı direncimizi artırır. Uyku sırasında vücudumuz, gün boyu biriken toksinleri atar, hücrelerini yeniler ve enerji depolar. Bu süreç, genel sağlığımızı korumak ve enerjik hissetmek için hayati öneme sahiptir. Uyku, aynı zamanda beyin fonksiyonlarımızı da destekler ve hafızamızı güçlendirir. Yetersiz uyku, bağışıklık sistemimizi zayıflatır, enerjimizi düşürür ve toksin birikimine neden olur. Bu durum, gün içinde daha yorgun ve halsiz hissetmemize yol açar. Ayrıca, uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına da neden olabilir. Tıpkı bir savaşçının dinlenmeye ihtiyacı olduğu gibi, bedenimiz de uykuya ihtiyaç duyar. Yoğun bir günün ardından, vücudumuzun ve zihnimizin toparlanması için uykuya dalmak şarttır. Bu, hem fiziksel hem de zihinsel performansımızı artırır. Kendinize bu iyiliği yapın. Her gece huzurlu bir uykuya dalın ve bedeninizin kendini yenilemesine izin verin.
Uyku öncesi rahatlatıcı bir rutin oluşturmak, daha kaliteli bir uyku deneyimi yaşamanıza yardımcı olabilir. Meditasyon, hafif egzersizler veya sıcak bir duş, uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Unutmayın, uyku, sağlığımızın ve güzelliğimizin en değerli sırlarından biridir. Yeterli ve kaliteli uyku, cildimizin daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlar. Her gece iyi bir uyku çekerek hem bedeninizi hem de ruhunuzu yenileyin. Chapter five. Ruhun zehri, bedenin yükü. Stres, ruhun zehri, bedenin yükü. Modern yaşamın hızla akan temposunda, stres neredeyse kaçınılmaz bir hale geldi. İş yükü, aile sorumlulukları, finansal baskılar ve sosyal beklentiler, hepsi bir araya gelerek ruhumuzu ve bedenimizi yıpratır. Stres, modern hayatın kaçınılmaz bir parçası haline geldi. Günlük yaşamın koşuşturmacası içinde sürekli bir acele ve telaş hali içindeyiz. Bu durum, bedenimizde ve zihnimizde derin izler bırakır. Ancak, tıpkı bir zehir gibi, stres de bedenimizde birikerek sağlığımızı tehdit eder. Sürekli stres altında olmak, bağışıklık sistemimizi zayıflatır, kalp hastalıkları riskini artırır ve zihinsel sağlığımızı olumsuz etkiler. Stres altında olduğumuzda, vücudumuz kortizol hormonu salgılar. Kortizol, kısa vadede bizi tehlikelerden korumak için faydalıdır. Ancak uzun vadede yüksek seviyelerde kalması zararlıdır. Ve bu da toksin birikimine, uyku sorunlarına ve diğer sağlık problemlerine yol açabilir. Uyku kalitemiz düşer, sürekli yorgun ve bitkin hissederiz. Bu da günlük yaşam kalitemizi ciddi şekilde etkiler. Stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri gibi tekniklerden faydalanabiliriz. Bu teknikler, zihnimizi sakinleştirir ve bedenimizi rahatlatır. Derin nefes egzersizleri gibi tekniklerden faydalanabiliriz. Doğru nefes almayı öğrenmek stresle başa çıkmada etkili bir yöntemdir. Ayrıca, doğada vakit geçirmek de ruhumuzu dinlendirir. Tıpkı bir kalenin surlarını koruduğu gibi, bizler de zihnimizi stresin olumsuz etkilerinden korumalıyız. Kendimize duygusal ve zihinsel bir kalkan oluşturmalıyız. Unutmayın, stres sadece bir duygu değildir. Aynı zamanda sağlığımızı tehdit eden ciddi bir faktördür. Stresin belirtilerini erken fark etmek ve önlem almak, uzun vadede sağlığımızı korur. Aynı zamanda sağlığımızı tehdit eden ciddi bir faktördür. Kendinize zaman ayırın, rahatlayın. Kitap okumak, spa günleri yapmak veya doğada yürüyüşe çıkmak gibi aktivitelerle stres seviyenizi düşürebilirsiniz. Ve stresle başa çıkmak için sağlıklı yollar bulun. Hobilerle uğraşmak, düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek, stresle başa çıkmada etkili yöntemlerdir. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyerek, stresin olumsuz etkilerinden korunabiliriz.
Outro. Sağlığınız, sizden başka kimsenin elinde değil. Değerli izleyenler, tıpkı ihtişamlı bir imparatorluğun sağlam temeller üzerine kurulu olması gibi, sağlıklı bir yaşam da doğru alışkanlıklar üzerine kuruludur. Bugün sizlerle paylaştığım bu beş yöntem, bedeninizi arındırmanız, enerjinizi yükseltmeniz ve hayatın tadını doyasıya çıkarmanız için birer rehber niteliğindedir. Unutmayın, sağlığınız sizden başka kimsenin elinde değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.